Biz birlikte büyüdük. Komşumun oğlu. Biz tabii evcilik falan oynuyoruz.
Almanya'nın neresinden?
Efendim. Gießen Lola.
Aa, nere ora?
Nasıl neresi?
Her neden katılıyoruz?
Efendim?
Her ne?
Her neyse.
Her ne?
Berlin'e kaç kilometre?
Bochum'a çok yakın.
Nereye?
Bochum'a.
Efendim?
Bochum'a. <laughs>
Sene 2008.
Aa! Ne yapar romantik?
Ben ayranı çok severim. Kirazlı ayran olanı. Var galiba Türkiye'de de sanırım.
Var.
Var. Hı.
Kirazlı ayran içmeyen var mı?
Annem babamı cırmalıyormuş. <laughs>
Müzik gel.
Fragen.
Fragen!
Ja.
D.
S.
D.
S.
D.
T.
Balkon. Balkon.
Bal.
Ko, ko.
Balkon.
Ja, genau.
Saray.
Sıçak
Saray.
Düğün. Düğün. Kemer. Öpücük.
Otobüs.
Öpücük.
Ya sen ne diyorsun be?
Öpeyim diyeceğim ama ayıp olur şimdi ya.
Neremden öpeceğine bağlı. İlk nerede gördün onu?
Düğünde.
Düğünde ne yapıyordu?
Bana bakıyordu. Aa, pardon, doğum günümdü. Mangalda ben onu görmedim.
Gözün kapalı mı yiyorsun mangalı?
O yoktu ki. O sonradan geldi.
O zaman mangalı niye anlatıyorsun?
Gördüysem de hatırlamıyorum.
Şu anda Çiğdem aslında ne dediğini bilmiyor.
Ben nerede kalmıştım?
Cinsen.
Gießen, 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 Gießen.
Listen. Listen. Bizimle değilsen. Döner kesmenin sırrı ne?
Hala eti var ha, hala eti var.
Afiyet olsun. Ağzım çabuk çabuk çabuk. Hadi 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 Okan, hadi hadi.
Haydi haydi haydi.
Sevgili seyirciler, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyoruz ve Ben Bilmem Eşim Bilir olarak araba vermeye devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz stüdyomuza. Sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Sizler yarışmamıza ve memlekete hoş geldiniz. Ve tabii ki pek kıymetli mesai arkadaşlarım, yoldaşlarım, abilerim, ablalarım, kankalarım dükkana <laughs> hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, her zamanki gibi 0 kilometre bir arabamız ve birbirinden iddialı 4 tane yarışmacımız var ki kendileri gurbetten geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
1000 puan ve anahtar için oyun çok basit ama etkili. Hanımlar beyleri kucaklarına alıyorlar. Ayşin sen de öyle.
Aynen.
Ve en uzun süre kucağında tutan hem 1000 puanı hem de anahtarı alıyor. Hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız.
Yok yok, size sormadım. Hazır mısınız? <laughs> Askerlik şubesi gibi süper. Hazır mısınız? Güzel. Sevgili yarışmacılarım, hazır mısınız?
Hazırız.
Sevgili seyircilerim, hazır mısınız? Bak daha iyi ses gelecek. Sevgili ekip arkadaşlarım, hazır mısınız? <laughs> Buyurun.
Dur.
Şöyle yan yapabilir miyim?
Dur tam
Tamam, biraz
Ayağını çapraz yap.
olmadı.
daha yukarı ya da şuraya.
Tamam koyacağım da.
Tam burada daha benim
Yapamam şunu şöyle yapsam.
Yumuşak yere basma,
Güzel.
Şöyle yapacağım.
Basmayayım değil mi?
kolay taşıyamaz.
Düzeltebilir misin?
Evet.
Okey.
Alamadım nein.
Masada değilsin değil mi?
Ya da şöyle ama.
Sen beni
Öyle abi.
Şuradan tutamıyorum.
Çok güzel.
Neyse.
Yakış bana.
Hazır mı hanımlar?
Ayağını çapraz yap.
Hazır olmayan var mı?
daha çok şöyle.
Hazır mısın?
Yok.
Biraz daha.
Hep beraber bugünkü araba için tutkuyla, coşkuyla,
Bir kere yukarı yapsın.
Açalım.
neşeyle,
Biraz daha yukarı.
şehvetle. 5.
Yapma.
Mach deine Füße hoch.
Hadi dayanırsın. Hadi dayanırsın.
Çek kendini, çek kendini, çek.
Alırsın.
Başaracaksın biliyorum.
Aferin, musst du weiter, bitte. Genau so weiter.
Çok iyisiniz.
Bacağını açma. Geri aç.
Süpersiniz. Helal olsun.
Hadi hadi hadi. Başarırsın.
Bisschen hoch, bisschen.
Atla, atla.
Sakin ol.
Şunu kaldır, ayağını kaldır.
Tamam. Korkma sen korkma.
Ayağını kaldır.
Korkma.
Omzunu çok yüksek.
Tamam dayan.
Ayağını düşürüyor.
Evet, ben düşünmem.
Ayağını kaldır.
Tamam.
Atla. Atla atla.
Beni biraz arkaya aldım ya.
Bebek düşür.
Geçen yukarı at
Önemli değil.
Yapacağım.
Aynen devam.
Hadi hadi hadi.
Zaten bizim güçlü olduğumuz alan bu değildi.
Omzunu tutmuş da bana.
Ayaklarına dikkat et.
Ayağın düşüyor.
Ayağım düşüyor, elim düşüyor.
Ayağım düşüyor.
Hadi dayanırsın.
Allah'ım.
İyi misin?
1000 puan var. Unutmayın.
Yine de oldu mesela.
Biraz dayan. Biraz dayan.
Kalk.
Biraz dayan.
1000 puan. Çok iyiydin.
Dizini kullanma, dizini kullanma. Sen yukarı at istiyorsan bunu.
İnanılmaz iyisin yani. Yok böyle bir şey yani.
Düşüyor bak.
Atla, atla, atla. Atla.
1000 puan var, unutma.
Hadi şef. Hadi şef. Hadi şef.
Ayağını kaldır bir.
Schaffst du, schaffst das. Gib dir fest. Du lässt fest. Du hast time. Du lässt time. Du lässt time.
1, 2, 3.
Du lässt time.
Bir dakika dur, biri gör.
Du lässt time.
Bırakın ya, valla.
Ha?
Aa.
Ich spring nochmal hoch. Beni yukarı at bunu. Sonst fall ich gleich. Yukarı at. Yukarı at.
Bizden destek alma, kaldır.
Yukarı at.
Ich kann nicht mehr.
Tamam bırak.
Kolumu hissetmiyorum. Kolumu hissetmiyorum var ya.
Çiğdem ve Okan.
Sen beni bu kadar bırakmayacaksın bize.
Buyurunuz 1000 puan.
Vallahi kolumu hissetmiyorum.
Tabii. Tabii. Yani kaybedenler ya da taşıyamayanlar sürekli pozisyon değiştirdi.
Evet.
Halbuki tek bir pozisyonda devam ettirmekte fayda olabilir miydi bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Esra ve Sabit.
Ya bayağı zorlandım.
Gördük.
Abi kemiğim zaten 90 kilo benim ya.
Efendim?
Kemiklerim zaten 90 kilo sadece diyorum.
Kemiklerin de kimi...
Ağır kilolarım, şey.
Ne var?
Kemiklerim ağır diyorum.
Bir önce ne söyledin?
<laughs> Onu boş ver. Abla boş ver. Onu söyle.
Ağır kilotların mı var dedin?
Yok yok öyle bir şey demedim ya.
Ha, olabilir de bilmiyoruz. Henüz Türkiye'ye gelmemiş bir moda olabilir yani.
<laughs> Yok yok yok.
İnanılmazdın.
<laughs> Ben bir yere hamle yaptım. Dedim biraz zıpla.
Zaten inanamadık ya.
<laughs> Kimseye yapmadı tutacağım.
Ya niye bıraktın?
Kolumu hissetmiyorum şu an İlker Bey. <laughs> Kolum öldü.
Çok iyiydiniz ancak 1000 puanı bir kişi kazanıyor. O da eşini en uzun süre kucağında taşıyabilen Çiğdem.
Sevgili seyirciler, Ben Bilmem Eşim Bilir de gurbetçi dostlarımızla yarışıyoruz. 1000 puanı verdik ve rahatladık. Ben Bilmem Eşim Bilir 2000 puanlık ikinci oyunla devam ediyor. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Ben evlilik teklifi almadım.
Sevgili seyirciler, Dortmund'da büyük skandal. Spiel, Spiel, Zeit, Zeit.
Zeit. Zeit. Zeit. Ben öyle bir şey düşünmüyorum dedim.
Direkt evlenelim dedin sen.
Hayır, öyle bir şey de demedim.
Kimsin lan dedin.
Biz birlikte büyüdük. Komşumun oğlu. Biz tabii evcilik falan oynuyoruz.
Almanya'da her şehirde olan bir şey söyleyin.
Döner.
Dönerci.
Döner kesmenin sırrı ne?
Hala eti var ha, hala eti var.
Afiyet olsun. Ağzım sulandı. Çabuk çabuk çabuk, hadi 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 Okan, hadi hadi.
Haydi haydi haydi.
İlk nerede gördün onu?
Düğünde.
Düğünde ne yapıyordu?
Bana bakıyordu. Aa, nein, pardon, doğum günümdü. Mangalda ben onu görmedim.
Gözün kapalı mı yiyorsun mangalı?
O yoktu ki, o sonradan geldi.
O zaman mangalı niye anlatıyorsun?
Gördüysem de hatırlamıyorum.
Şu anda Çiğdem aslında ne dediğini bilmiyor.
Ben nerede kalmıştım?
Cinsen.
Gießen, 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 gießen.
Listen. Gleason. Bizimle değilsin.
Bir öpeyim diyeceğim ama ayıp olur şimdi ya.
Neremden öpeceğine bağlı. Müzik gel.
Fragen!
Fragen.
Ja.
D, D, D.
S. S. T.
Balkon! Balkon.
Bal.
Ko, ko.
Balkon.
Ja, genau.
Saray.
Sıcak.
Saray.
Düğün, düğün, kemer. Öpücük.
Otobüs.
Öpücük.
Ya sen ne diyorsun? Aa.
Sevgili seyirciler, Ben Bilmem Eşim Bilir de araba vermeye devam ediyoruz ve gurbetten misafirlerimiz var. Bir numaralı yarışmacımız Esra ve Sabit, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
9 yıldır evlisiniz.
Evet.
Almanya'nın neresinden?
Dortmund'dan.
Nereden?
Dortmund.
Pardon?
Dortmund. Hı hı.
Dortmund.
Peki nasıl tanıştınız?
Biz birlikte büyüdük. Komşumun oğlu. Aynı mahallede kalıyoruz. İşte haliyle aileler görüşüyorlar. Gelip gitme falan oluyor. Biz tabii evcilik falan oynuyoruz. Ve benim bir tane küçük bebeğim vardı. Ben sürekli ona derdim işte kızım ağlama babaya gidiyoruz diye onlara gittiğimiz zaman. Şimdi gerçek hayatta da bir tane kızımız oldu. Oğlumuz da var. Ama o bebekle de kızımız oynuyor.
Anladım. Romantik mi?
Çok.
Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Ya açık söylemek gerekirse ben evlilik teklifi almadım. Ya. <laughs> Niye ama?
Daha büyük. Sen evcilik oyunlarından ev kur ve romantik bir evlenme teklifi alma. Sevgili seyirciler, Dortmund'da büyük skandal.
Ama neden?
Ama neden?
Evet, çünkü daha çocuktuk. 19 yaşındaydım ben evlendiğimde. 18'de nişanlandık. 9 yıllık evliyiz. O yüzden yani her şey çabuk gelişti. Hani belki ondan.
Peki Sabit romantik bir adam ama ne yapar romantik olarak?
Ne yapar mesela? Ben ayranı çok severim. Kirazlı ayran olanı. Karışım var galiba Türkiye'de de sanırım.
Var.
Var. Hı.
Var hocam burada her şey var.
Kirazlı ayran içmeyen var mı? Her sabah güne kirazlı ayranla başlar. Ardından Dortmund pizzasıyla kendime gelirim. Evet, kirazlı ayran, evet.
Evet, mesela örneğin bir gün oldu. Böyle karton karton ayran almış bana.
Romantizme bak.
Vay ne romantik adamsın sen de abi ya.
Ama bak ben çok sinirliyim. Orada ona...
İşte üzerine güzel sözcükler yazmış.
Bak iyi dinle.
Sonra kapıyı açıyorum falan, sürpriz falan. Mesela onun gibi sürprizler. Veya camı aç dediğinde, camı açtığımda içeri ayıcıklar, kalpler falan yağdığında o tür şeyler.
Abicim biz böyleyiz ya.
Yani böyle çok pahalı olması gerekmiyor hani o ince düşünceler.
Evet, evet. Kadınların da hediye pahalı olmasına gerek yok diyor. Bu kadar tek taşı kim alıyor anlamadım. Hayır, hediyenin parası önemli değil. Önemli olan anlamı olması. 1000 lira verirsen bir anlam katılıyor zaten ona ya.
Ya.
Başarılar diliyorum.
Evet. Aynen.
İnşallah siz kazanırsınız.
İnşallah.
Çünkü ben
<laughs> Sizi tutuyorum.
sizi tutuyorum, doğru.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ayşin ve Alparslan. Almanya'nın neresinden?
Herne'den katılıyoruz.
Efendim?
<laughs> Herne. <laughs> Her ne.
Her ne?
Her ne.
Her neyse.
Her ne.
Her ne. Biz bildiğimiz kargadan başka kuş tanımıyoruz. Berlin'e kaç kilometre?
Bilmiyorum ama Dortmund'a çok yakın.
Dortmund'a çok yakın.
Çok yakın. Bochum'a çok yakın.
Nereye?
Bochum'a.
Efendim?
Bochum'a. <laughs> Türkçesini söylemeyeyim, Türk aksanımı söyleyeyim. <laughs>
Bochum.
Bochum.
Senin doğum yerin neresi?
Almanya. Almanya'da doğdum, büyüdüm.
Almanya.
Evet.
İlk kim gitti Türkiye'den?
Dedemler. İki dedem de arkadaşlar zaten.
Öyle mi?
Aynen öyle. Zaten O yüzden hani tanışmış babamla annem.
Peki, evet.
Öyle yani.
Annenle baban nasıl tanıştı?
Zaten aynı köydenler. Öyle aynı okula gidiyorlarmış. Yani annem babamı cırmalıyormuş. <laughs> Yüzünden. O yüzden lakabım Kedi Medi.
Efendim?
Kedi Medi. <laughs> Kedi diyorlarmış.
Kedi Mediha.
Evet aynen.
Anneniz Kedi Mediha mı?
Ya eskidenmiş tabii canım. Şimdi bana çok kızacak.
Meşhur Bochumlu Kedi Mediha.
<laughs> Hayır.
Kızı burada <laughs> şeref duyuyoruz.
Kedi Ayşe.
Sen de mi cırmalıyorsun?
Alparslan'a sorarsak yok, cırmalamıyorum canım. Hayır, öyle bir şey yok.
Yok hiç.
Lütfen doğruyu söyle.
Yok.
Alparslan'ı daha önce hiç cırmaladın mı?
<laughs>
Tamam, ben aldım cevabı. Bildiğin cırmalamış.
Söylemedim
Bu kız da anasına çekmiş ya.
Diyor zaten.
Anasına bak kızını al diye boşuna dememişler zaten.
Peki siz nasıl tanıştınız Alparslan?
Biz üç adamla tanıştık.
Nerede?
Üç adamda. Almanya turnesine gelmişlerdi. İbo, Oğuzhan, Eser. <laughs> Aynen öyle.
Eser.
Orada tanıştık arkadaş ortamında. Bir hafta boyunca biz sabahtan akşama kadar konuştuk, şey yaptık. Ben yani o bana arkadaşça ben ona arkadaşça yaklaştım. Onun niyeti belliymiş zaten baştan.
Ben kötü niyetliydim.
Romantik mi?
Romantiktir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Nereden anlıyorsun romantik olduğunu?
Ya mesela bir yere gideriz, mağazaya ya da ne bileyim alışverişe, bir gider yanından kaybolur, ben geliyorum der. Bir gelir çiçeklerle elinden. Yani çok oldu.
Vay be, her alışverişe çiçek mi alıyorsun?
<laughs>
Her alışverişte değil de arada ne zaman içimden gelirse.
Ama biz de gençken öyleydik.
Daha önce yapmış olduğum bir şey
Alışveriş yaptığın yerin yakınında mezarlık mı var?
Sen de öyle.
Vallahi ben
Gençken değil mi?
Tam bir kunduz.
Aynen öyle. Tam kunduz.
Kunduzun memleketi olmaz sevgili seyirciler. Peki ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey.
Rimelim.
Efendim?
<laughs> Rimelim.
Rimel şart.
Şart. <laughs> Bolca yiyecek, chips, <laughs> çikolata. Ve de ne olabilir? Kitap alırdım herhalde.
Chips, çikolata, kitap ve rimel.
Bolca yiyecek. <laughs>
Hiç alakası olmayan şeyler.
Müthiş bir kombinasyon, helal olsun.
Aynen. <laughs>
Bu mu?
Aynen budur.
Ada formülün bu mu?
Adada yerine göre, evet.
Kıskanç mısın? Hah, ağır kıskanç. Yerine göre deyince öyle oluyor çünkü.
Hadi orada. Kıskanç değil mi?
Çok tecrübeliyiz biz bu konuda.
Hı hı.
Biz Alparslan'la deplasmana maça gidebiliyor muyuz?
Aslında yollardım ama o beni hiçbir yere yollamadığı için ben de yollamazdım.
Seni yollamıyor.
<laughs> Yollamıyor, hayır. Buradan.
Nereye yollamıyor?
Dışarı. <laughs> Yok, yolluyor şimdi şey olmasın da.
Dışarı.
Yani onsuz o da olacak hep yanımda. <laughs> O yüzden ben onu yollamazdım yani.
Arabayı ne yapacaksınız?
Yani biz 6. ayda evleneceğimiz için herhalde yani aynen öyle değerlendiririz.
Satıp düğüne
Yo, düğüne değil ama bizim ilerisi için, çocuklarımız için yani. <laughs> İnşallah.
hayırlısı olsun. İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ve 1000 puanın sahibi Çiğdem. Çiğdem, Almanya'nın neresinden?
Efendim. Gießen Lolar.
Aa!
Evet.
Nere ora?
Neresi mi? Gene mi ora? Anlamadım, pardon.
Önemli değil, pardon.
O bunu tamam.
Almanya'nın neresi orası?
Nasıl neresi?
Yaşadığınız yerin adı.
Lolar.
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 Baş tarafın
Küçük İstanbul derler.
o kadar Türk var.
Evet. Çok az Alman var.
Öyle mi?
Evet.
Peki siz evlisiniz.
Evet.
Evet. İlk nerede gördün onu?
Düğünde.
Düğünde ne yapıyordu?
Bana bakıyordu.
Lolar'da mı?
Yok. Polheim.
Efendim?
Polheim.
Hay dilimi eşek arısı. Niye soruyorum ki? Almanya'da işte yani.
Anlatayım mı nasıl tanıştığımızı?
Zahmet olmazsa dinleriz.
Yok, rica ederim, ne zahmet.
Bunun için geldik.
Ya biz aslında tanışmadık. Biz görücü usulü evlendik.
Güzel olabilir.
Ya baştan anlatayım ben. Bu Okan'ın dayısının kızı var. Ayşe abla diye. Onun da eşi babamla birlikte aynı iş yerinde çalışıyorlardı.
Eyvallah, buraya kadar anlamadık ama şimdi anladık yani genel olarak.
Tamam. Onlar bize geliyordu. Biz onlara gidiyorduk. Okan, biz oraya gittiğimizde bahçede mangal falan yapıyorlardı. Okan da beni orada görmüş. Ben görmedim. Bir kardeşini Ebru'yu hatırlıyorum ben sadece o gün.
Neyse bu Okan yani eşim annesine gitmiş demiş işte anne bu kim falan diye. Ayşe ablam da demiş ki sen bu kızı bulamazsın demiş. Gezen tip değil demiş. Yani.
Oturaklı kız.
Öyleydi gerçekten.
Ya.
Annesi biraz sertti.
Değil mi? Zor mu ayarlarsın? Ne demek istedin?
Biraz zor dedi. Sen onu ayarlayamazsın dedi. Dedim bakalım el mi ama ben mi?
Hodri meydana
<laughs> Aynen.
Birkaç Alman
o hesaba girdin sen.
Aynen.
dışında.
İşte bu beni arıyor bir sene boyunca sosyal medyadan, internetten falan olmadığı için bulamadım. Bir sene sonra biz annem, babam, ben ve küçük kardeşim Türkiye'ye geliyoruz arabayla. Ablam da iş yüzünden 2 hafta sonra uçakla geldi. Bunlar aynı uçaktaymış. Bunlar da tanışıyormuş yani.
Tesadüfe bak.
Oo.
Ben
Tesadüf mü?
Ablasıyla tesadüf.
Bilerek mi ayarladı?
Tesadüf mü?
Yok ya, ablasıyla tesadüf.
Vay, tesadüfün bu kadarı.
Okan. Tamam.
Biz Ankara'da çıkışta beklerken ablam bir erkekle çıktı. Ben tabii benim gözüm döndü. Sen orada nasıl bir erkekle çıkarsın? Babam yanımda. Hani bir de çok şok oldum, öyle birisi değil yani. Neyse çıktı. Ben üstüne yürüyorum ablamın. Dedim abla bu kim? Ya Ayşe ablam yeğeni dedi. Yani.
Dert etme dedi. Senin kocan olacak dedi yani.
Yok. Ha ben ona doğru bakmıyorum. O da babamın yanına gitti. İşte nasılsın amca falan filan. Dedim ki ne oluyoruz? Bu kim? Neyse Ayşe ablamın kuzeni dedi. Öyle arabaya bindik. O yola, o kendi yoluna, biz kendimiz kendi yoluna. Yani öyle.
Çok normal.
Evet. Sonra ne oldu?
Tam da onu soracaktım.
Biz Almanya...
Bakınız ilk nerede gördün dedim, düğünde dedi.
<laughs> O da gele... Aa, pardon, doğum günümdü o Ankara'daki o havalan.
Şu anda Çiğdem aslında ne dediğini bilmiyor.
Mangal dedi, <laughs> düğün dedi,
Aynen.
Mangalda bir görüştüler.
uçak da geldi bir ara.
Havaalanında bir daha gördü. Şimdi doğum günü karıştı hani daha düğüne gelemedik.
Ama bakmadım. Bakmadım ben oraya. Tam görmedim. Tam gördüğüm yer düğündeydi. Ben bak...
Tam görmekten neyi kastettiğini anlamıyorum.
Ama mangalda da görmedim ben. Mangalda ben onu görmedim.
Gözün kapalı mı yiyorsun mangalı?
O yoktu ki. O sonradan geldi. Ben görmedim. Ben gördüm.
O zaman mangalı niye anlatıyorsun?
Ama o beni gördü. İlk orada gördü beni.
Orada değilmiş. Orada olmadan nasıl görüyor?
Oradaydı.
Uzaktan dürbünle mi, röntgenliyor mu? Okan röntgenci mi?
Olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Nein.